Da biz yine de onlara göre davranmayacağız. Biz yapacağımızdan geri kalmayacağız. Eğer birine yardım edilmesi gerekiyorsa yardım edeceğiz. Birine bir iyilik yapılması gerekiyorsa yapacağız. Karşımızdaki insan isterse bundan istifade etmiş olsun, isterse bunu her yerde anlatmış olsun kötü olarak. Hiç problem değil. O yüzden de bunları ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Evet. Ve burada ne diyor? İkinci ayette Rabbe övgüler sun ey canım, iyiliklerinin hiçbirini unutma. Bak gördün mü? Benim hayatımda Tanrı çok büyük iyilikler yaptı bana. Bana en büyük yaptığı iyilik nedir biliyor musunuz? Beni bir bataklığın içinden çıkıp, çekip almasıdır. Benim hayatımda yapmış olduğu en büyük iyilik beni bir bataklıktan çekip almasıdır ve benim çocuklarımın beni gerçekten bir baba gibi sevmesine sağlamasıdır. Bu hayatımda gördüğüm en büyük iyiliktir ya. İki iyiliktir. Çocuklarımın beni gerçekten bir baba gibi sevmesi. Benim o kadar çok hoşuma gidiyor ki çocuklarımın beni bir baba gibi sevmesi. Öyle hoşuma gidiyor. Beni öyle mutlu ediyor ki. Hiçbir şey benden almamalarına rağmen, onlara hiçbir şey vermememe rağmen beni gerçekten bir baba gibi canı gönülden sevmeleri ve benim en ufak bir problemimde bir anda benim yanımda bitmeleri, en ufak bir problemimde benim etrafımda kenetlenmeleri ve beni o problemimi gidermek için her şeylerini ortaya koymaları ve beni en mutlu eden şeylerden birisi bu. Bazı anneler babalar mesela şöyle düşünüyor. Diyor ki acaba bu kadar mal mülk bırakmamış olsaydım ya da bu kadar mal mülk benden kalmayacak olsaydı bu çocuk yine bana öyle mi davranırdı? Böyle düşünen anneler babalar da var. Haklılar. Çünkü niye? Ortaya bırakacakları bir sürü bir miras var. E, evlat da yarın bir gün bu mirası başka birilerine vermeyesiniz, etmeyesiniz diye size iyi davranıyor olabilir. Ya da iyi davranıyormuş gibi de gözükebilir. Benim öyle bir problemim yok. Tanrı'ya şükür. Çocuklarıma bir miras bile bırakmadım. Bırakmıyorum da. Çünkü yok. Olmadığı için de o yüzden de ben biliyorum ki benim çocuklarım beni gerçekten bir baba gibi seviyor. Ve bunu sağlayan Tanrı. Bunu Tanrı nasıl sağladı size onun sırrını söyleyeyim mi? Ben bütün çocukları seviyorum biliyor musunuz? Çocuk gördüğüme dayanamıyorum. Hayatım boyunca kendimi hatırladığım andan itibaren eski yaşamım da dahil, imana gelmeden önceki yaşamım da dahil olmak kaydıyla ben bütün çocuklara elimden geldiği kadar hep yardım etmeye çalışmışımdır. Çocukları o kadar çok sevdim ki, hele ki böyle e, kimsesiz çocukları, yardıma muhtaç çocukları çok sevdim. Çocuklara kötülük yapmak isteyen insanlara o kadar kızdım ki, Onlardan o kadar çok büyük bir, yani e, onlara karşı bir zalim oldum ki Tanrı biliyor, beni affetsin. İnanın ben çocukları hayatım boyunca hep korudum ya. Kimin çocuğu olduğunun benim için hiçbir önemi yok. İsterse en bana düşmanlık yapan insanın çocuğu olsun. Ben çocukları çok sevdim. Tanrı da bunun karşılığında bana beni çok seven iki çocuklar verdi. Görüyor musunuz? Beni çok seven çocuklar verdi. Bugün damatlarım da beni seviyor, çok seviyor. Çocuklarım da beni çok seviyor. Ve dışarıdan bazı çocuklar var, onlar bile beni çok seviyor. İşte bu benim Tanrı'dan aldığım en güzel armağanlardan birisidir. Bu yüzden de Tanrı'nın iyiliklerini hiçbir zaman unutmam. Her zaman eşime şunu söylerim. Biliyor musun ne var? Biz Tanrı'ya yatıp kalkıp sadece çocuklarımız için teşekkür etsek hala onu ödeyemeyiz. Çünkü niye? Ben bir tane örnek vereyim. Benim eşim gitti. Tayland'da üç ay boyunca tatil yaptı. Peki bir miras mı verdi ona? Yok. O çocuk ne yaptı? Kendisi çalıştı, kazandı, etti ve bugün annesine duymuş olduğu o sevgiden dolayı annesini orada en rahat bir şekilde, rahat bir şekilde tatilini yaptırdı ve gönderdi. İnsanlar bize telefon açıyorlar. Ya benim çocuğum için dua eder misin lütfen? Düzgün yola gelsin, işine gücüne baksın, şöyle olsun, böyle olsun. Biz daha kimseye telefon açmadık bugüne kadar. Lütfen benim çocuklarım için dua eder misin, düzgün yollarda olsunlar diye. Çünkü Tanrı'ya şükür biz başka insanların çocuklarına karşılıksız yardım ettiğimiz için Tanrı da bizim çocuklarımızı bereketliyor. Ve onların bize karşı sevgi duymasını istiyor. Onların yüreklerine bunu yerleştiriyor. İşte bu ne demektir biliyor musunuz? Bu şu demektir. Tanrı'nın yaptığı iyilikleri unutmayacaksınız. Bu kadar basit. Ben unutmam. Ben her zaman teşekkür ediyorum. Ben diyorum ki var ya Tanrım, aslında hiç hak etmiyorum. Sen bana ver.